Binamızda il delegeleriyle toplantı düzenledik. 23 Şubat tarihinde il başkanlığı seçimine ilçe örgütü olarak katılım sağladık. 26 Şubat tarihinde ilçe yönetim kurulu olarak yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Seyit Torun'u ziyarete gittik Ankara'da. 26 Şubat 2020 tarihinde ilçe yönetim kurulu olarak Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş Bey'i ziyaret ettik. 27 Şubat tarihinde il başkanımız Haluk Demir'in mazbata törenine yönetim kurulu olarak katılım sağladık. 1 Mart 2020 tarihinde ilçe başkanlık binamızda kadın kolları seçimi yapılmış olup ben Saadet Yüncel kazanıp göreve başlamıştık. 5 Mart 2020 tarihinde ilçe başkanımız ve il başkanımızla beraber Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu ziyarette bulundular. 5 Mart tarihinde ilçe başkanımız, il başkanımızla beraber Genel Başkan Yardımcısı Sayın Oğuz Kağan Salıcı, Genel Başkan Yardımcısı Sayın Veli Ağbaba'yı ziyarette bulundular. Yine 5 Mart tarihinde akşam ilçe örgütü olarak İdlib'de şehit olan askerlerimiz için ve tüm şehitlerimiz için Merkez Camii'nde Mevlid-i Şerif okuttuk. 6 Mart tarihinde Dünya Emekçi Kadınlar Günü nedeniyle kadın kollarımız tekstillere ve kadın esnafımızı ziyaretlerde bulunarak hediyeler dağıttık. 7 Mart 2020 tarihinde Kadınlar Günü nedeniyle Mavi Beyaz Restoran'da yemek tertip edilmiş.